Herkese merhabalar. Bugün size sadece Discord uygulamasının kullanacağı VPN'i nasıl kuracağımızı göstereceğim. Diğer videolardan farkı şu. Belirli yöntemler var Discord'a girmenin. Direkt VPN açmak bir yöntem. Goodbye DPI kullanmak bir yöntem. Fakat bu yöntemlerin problemi şu. VPN kullandığınızda oyunlarınızda ping yükselebiliyor. Bazen giremeyebiliyorsunuz. Bazen istenmeyen durumlar olabiliyor. Sürekli VPN kullanmak istemeyebilirsiniz. Bazı uygulamalarınız çalışmayabilir. Aynı şey Goodbye DPI için de geçerli. Bazı sitelere yine giremeyebilirsiniz. Ya da bu yöntem sizde çalışmıyor olabilir. Bugün yapacağımız şey yine bir VPN kurmak. Fakat sadece Discord'un VPN erişimini sağlamak. Yani diğer uygulamalarınız, örneğin Steam gibi uygulamalarınız ya da internet tarayıcınız standart internetinizi kullanmaya devam edecek. Fakat Discord VPN'inizi kullanacak. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle, öncelikle bize WGCF denilen bir yazılıma ihtiyacımız var. Bu bir aslında Cloudflare Warp'ın WireGuard profiline dönüştürülmüş hali diyebilirim. Çok kısaca. Bunların açıklamalarda linklerini bulabilirsiniz. Şimdi buradan release kısmından son versiyonunu indirin. Windows AMD 64 için. İndirelim. Tabii ki de burada bu şekilde şeyler çıkarsa yine indirmeye devam edin. Bir problem yok. Şimdi burada indirilenlere gelelim. Şunun ismini bir WGCF yapalım. Ve komut sistemini açacağız arkadaşlar. Cmd yazıp Enter'a basarak çalıştırabilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Öncelikle bir downloads dizinine gidelim. Cd downloads yazarak enterlayalım. Daha sonrasında şunun ismini WGCF yaptığınız varsayarak iki tane komut gireceğiz. WGCF register enter. Burada enterlayacaksınız. WGCF generate. Şimdi bir tane Cloudflare Warp account oluşturdu. Bir tane de oluşturduğu account'la bir tane WireGuard profil oluşturdu. Şimdi bize bu profile dosyası gerekiyor. Bu ikisini silebilirsiniz. Şu profile dosyası bize lazım olacak. Şimdi bunun ismini kısaca WG yapabilirsiniz. WG. Rehberde bu ismi kullanacağım. Hata almamanız açısından bunu kullanmanız önemli. Bu dosyaya sağ tıklayıp birlikte aç diyorum ve not defterini seçiyorum. Şimdi bu config dosyasına şunu ekliyoruz. AllowedApps discord.exe. Bunu ekledikten sonra kaydediyorum. Kapatıyorum. Bunu kopyalıyorum ve direkt C'nin içine yapıştırıyorum. C'nin içine yapıştırmak zorunda değilsiniz ama rehberde ben bu şekilde kodları ayarladığım için şurada göreceğiniz üzere C'ye yapıştırıyorum. Siz başka bir yerde yapıştırıp şuraları değiştirebilirsiniz. Şimdi WireGuard config'imiz hazır.
Tek yapmamız gereken, bize gereken programı kurmak WireSock. Şimdi bunu da aynı şekilde linkini açıklamalarda bulabilirsiniz. Buradan Windows 64 bit versiyonunu indiriyorum. Ve programı direkt olarak kurabilirsiniz. Kabul. Evet. Program kuruldu. Şimdi ben aslında buradaki rehberi takip ediyorum. Bu rehber de yine açıklamalarda. Daha doğrusu rehber şu. İsterseniz siz buradan da takip edebilirsiniz. Şimdi programımız kuruldu. Öncelikle isterseniz bir deneyelim. Programı kurduktan sonra CMD'yi kapatıp tekrar açıyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Kapatıp tekrar açtıktan sonra şu komutu kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz. Şimdi şöyle bir şey yazması lazım. Şu an VPN çalışıyor. İsterseniz bir Discord'a girmeye çalışalım. Bakalım girecek mi? Açalım. Ve gördüğünüz gibi bakalım çalışacak mı? Umarım çalışır. Evet. Discord'a girdi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Discord çalışıyor. Şimdi çalışmayabilir. Çalışmıyorsa ve şu yazıyı alıyorsanız muhtemelen internet servis sağlayıcınız VPN'i engellemiştir. Farklı VPN'ler kullanabilirsiniz. Yine WireGuard olmak koşuluyla. Config dosyasını buraya atacaksınız. İçine AllowedApps Discord.exe yazacaksınız. Bundan sonrası şu şekilde. Discord'un çalıştığını öğrendikten sonra CTRL C'ye basıp kapatıyoruz. Şimdi sıradaki işlem şu. VPN çalıştığını gördünüz, Discord'a girdiniz. Artık yapmamız gereken şey, bu program sürekli bu şekilde çalışamaz. Yani sürekli bu şekilde çalıştıramazsınız bunu. Çünkü bu pencereyi kapattığınızda VPN de kapanacaktır. Bunun çözümü bilgisayar açıldığında arkada servis olarak çalıştırmak. Onu da şu kodla yapıyorsunuz. Bunu kopyalıyorsunuz. Yine videolarda, açıklamalarda. Ve buraya yapıştırıyorsunuz. Fakat yapmanız gereken şey şu. CMD tekrar yazıp yönetici olarak çalıştırmanız gerekiyor bunu. Ve şu kodu tekrar alayım. Yapıştırmak. Ve gördüğünüz gibi WireSock Client Service is installed. Şimdi isterseniz bir deneyelim. Bilgisayarımızı yeniden başlatalım. Otomatik olarak çalışacak mı görelim. Evet. Bilgisayarımız yeniden başladı. Şu an Discord'u bir açıp deneyebiliriz. Gördüğünüz gibi işlem aslında bu kadar basit. Şu an sadece Discord VPN'de çalışıyor. Diğer programlarınız, internetiniz, tarayıcınız vesaire standart internetinizi kullanmaya devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olur ve beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.